Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Halil Efe ve Ahmet Alp'in oynamayıp köşeye kaldırdıkları oyuncaklara bakacağız. Hangisi gerekli, hangisi gereksizmiş?
Anne bak şunu değil.
Efendim anneciğim.
Bunu da bu. Sen bulmuştun ya bunu.
Evet bak bunları bak buldum. Kırmızı bir tren vagonu. Tren miydi ya onlar?
Bu da burada.
Tren vagonu değil, değil mi? Evet hepsini buldum. Kırmızı, sarı ve mavi.
Anne bak bir tane tespih buldum, bir tane de böyle bir ejderha.
Evet o bir arkadaşımızın anneciğim ya. Onu unutmuşuz vermeyi. Verelim onu, ayır bakalım.
Anne, anne bak uçak taşıyor.
Efendim anneciğim. Evet Ahmet abi önceden bu uçağın neyi vardı biliyor musun?
Evet.
Pili vardı içinde ve ses çıkarıyordu ve kendisi gidiyordu. Ama maalesef kim bozdu?
Evet.
Kim bozdu? <laughs> Halil Efe bozdu. <laughs>
Ben çünkü o zamanlar daha bebektim.
Evet küçüktün.
Anneciğim, anne.
Arkadaşlar. Evet anneciğim bir dakika. Arkadaşlarımıza squish'imizi göstereyim mi? Arkadaşlar bakın nasıl küçücük oluyor.
Çok güzel.
Avucuma sığıyor.
Sen
Sonra tekrar eski haline geliyor.
anne bak şimdi ne yapacağım.
Al anneciğim.
Hmm.
Evet çok güzel, çok eğlenceli.
Anne, anne bak uçak taşıyor.
Uçak nasıl uçuyormuş?
Anne bak şimdi nasıl dondurma çıkıyor.
Oo. <laughs> Sihir gibi.
Anne, anne bak.
Sen de yap.
Evet. Bak, sucuk yaptı.
Bak bastır.
Bak sucuk yaptı. Düştü.
Aa, pıttırdı. <laughs> Bu da gemi ama bu gemilerle arkadaşlar yazın havuzumuzda oynadığımız için kaldırmışız. Bakalım bu neymiş? Bu da sürat teknesi. Bu da havuzda oynayacağımız için kaldırmışız.
Aa, deniz kabuğu. Anne ben buraya koydum.
Evet bu da deniz kabuğu arkadaşlar. Kulağına koy anneciğim. Arkadaşlar e, diyorlar ki bunu kulağınıza koyunca deniz uğultusu geliyor.
Aa anne kartı buraya koymuşuz o kartı.
Halbuki o bir hava akımı. Evet.
Evet de, evet de.
Kart.
O Fenerbahçe, bu Fenerbahçe, bu Galatasaray.
Fenerbahçe Galatasaray. Nerede yazıyormuş öyle? Bence öyle değil. Arkadaşlar bunun bir de süpürgesi vardı ya. Bu bir kürek. Evet bu şekilde. Bu bir pompon.
Anne, annesi, anne, bak, bak senin.
<laughs> Anneciğim. Aferin ne güzel oyun kurmuşsun oraya.
Anneciğim ya.
Arkadaşlar bunlar bu da böyle bir toplarımız vardı. Çekiçle vuruyorduk ve toplar aşağıya iniyordu. Tabii karalamışlar.
Anne bak. Torunuzda teker kalmış.
Aa evet kırık arabaların tekerleri var arkadaşlar.
Anne.
Anneciğim bunları aşağıya indirelim.
Aa, anne, anneciğim.
Ahmet Alp bu ne biliyor musun?
Evet, evet.
Getir bakalım. Bu bir taç. Sen bundan sonra araba kralısın. <laughs> Ah düştü.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Ahmet abi bir dakika anneciğim.
Neden?
Ahmet abi bu da bir yılan. Gel bakalım. <laughs> Hemen de gıdıklanıyorsun ya.
Anne bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim anneciğim.
Bak şimdi nasıl ses çıkacak.
O nasıl bir gülme ya. Aa bak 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 ben ne buldum. Bebeklik tarağınızı buldum. Bunun burada ne işi var Allah'ınızı seviyorsanız ya. <laughs>
Anne şimdi videonun orada ya Baby Shark tut turu turu o şarkıyı söylemeyi hiç sevmiyorum.
Evet.
Anne, anne.
Baby shark tut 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 tut.
Aa, anneciğim, anne bak.
Bak bak Halefe. Bak bir, iki, üç. Ding.
Anne, anne dur. Anne.
<laughs> Efendim anneciğim. O da kumandalıydı biliyor musun bir tane arabamız ama arabamız bozulunca kumandası da orada kaldı.
Evet de, evet de.
Evet.
Bak, bu araba ya.
Evet.
Şu, şu,
Uçuyor.
Şu, du, du, du.
Marketçi bey, ben marketçi bey, ben bir tane top almak isterim.
Tekrar kumandalı araba ister misiniz? Ben marketçi değilim ya, annenizin kartı bile var arkadaşlar.
Al. Kardın, kardınızı al.
Bu neydi biliyor musunuz? Bir oyun alanının kartıydı.
Anne bir tane ben uçak alayım.
Bu helikopter. Helikopter nasıl ses çıkarır Ahmet Alp? Fıtı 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 fıtı.
Aa, anneciğim.
Bu neymiş bakayım? Bakayım.
Kart.
Maymuş.
Evet, evet paramız kaçtı.
Maymuş.
Ben uçak almak istiyorum.
Tamam, afiyet olsun. Uçağı ye hadi. Pardon, helikopteri.
Anne, anne.
Sen de emziği ye. Bu neymiş ya? Aa evet, bu da bebekken Halil Efe'yi almıştık. Sonra Ahmet Alp de oynamıştı arkadaşlar. Buralardan sesler çıkıyor böyle hışır hışır.
Abi, anneciğim, anne.
Teker.
Aa, çıngırak.
Evet de. Abi bana bir oldu, ben bebek, Mayıs'ta gitmiştik.
Çok güzel.
Ben bebek olmuştum, sarmıştın beni.
Evet.
Anne.
Evet, sen de kullanmıştın onu.
Sonra, sonra onu abi bana vermeyi saçıyordu.
Evet anneciğim.
Anne sanki biraz
Tamam.
Bu neymiş ya? Bu da bir aslında ses çıkıyordu da arkadaşlar.
telefon.
An anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Bunun da pili bitmiş. O yüzden kaldırmışız. Efendim anneciğim.
Bak açıyor bak.
Dinozor, uçan dinozor.
Evet, evet.
<laughs>
Bak, bak.
Anne.
Çok komik efendim anne. O da benim parfümümün eski kutusu. Hala saklıyor musun?
Sıkıldı, sıkıldı.
İnanmıyorum sana. Aa evet, gerçekten gördüm.
Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim.
Bu aslan uçuyor gibi. Uçak da.
Uçak.
Bak böyle cıbıyor cıbıyor.
Uçak dinozor, uçan dinozor, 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 yeşil dinozor.
Üstüne giymiş ve, ve evet de.
<laughs> Efendim.
O, o da cıb, cıbı cıbı ben yapıyor.
Abin kendine parfüm banyosu yaptırdı biliyor musun?
O, evet de, evet de.
Bir bak, bir bak abiye bak. Parfüm banyosu yaptı abin. Bu neymiş?
Kumanda.
Bu tekeri olmayan bir şey. Ne o? Aa, tekeri oradaymış.
Kü, külüstür, külüstür bir Anne, o da senin.
Halefe. Külüstür bir araba. Bu da külüstür bir kamyon. Arkadaşlar şu şekilde.
Anne, o da senin şeyi.
Abinin matarasının, evet, suluğunundu.
Evet de.
Eski suluğunundu.
On, onun şeyi. Aa, tak, evet de.
Boynuna takmak için, evet.
Düz, evet, bunun takmak için de.
Evet.
Aa, onun emzi içmek için.
Evet, emzikli gibiydi o.
Anne bir de bir şey soracağım. Neden biz bunu buraya attık?
Efendim anneciğim.
Hiç eski değilmiş. Güzel onlanan bir şeymiş. Bak kardeşime tasma yaptım.
Yani bence de bence de bu oyuncaklarla oynamanızı tavsiye ederim. Bu da bir emzik e, askısı arkadaşlar.
Anne az önceki dinozor sanki.
Bunları göstermiştik ya. Dur bakalım.
Anne az önceki dinozor bundan korktu mu?
Başka ne varmış? Bu da sürpriz kutusu.
Bu da korkuyor dinozor.
Aa evet, bir de bu dinozorumuz var. Neden bununla hiç oynamıyorsunuz ya? Arkadaşlar onun şu şekilde tornavidası var.
Şu çizgi.
O turuncu vidaları onunla çıkarıyorsunuz.
Evet de, evet de. O da yakalamaya çalışıyor.
Aa, az önceki tahta şeyimizin e, çekicini buldum arkadaşlar. İşte burada top olacak. Bu toplara bu şekilde vuracaksınız ve aşağıya inecek.
Evet, anne, anne, o da geliyor.
Başka neler varmış?
Anne, anne, anneciğim, bak, şey, bak, o da kaşık.
Anne bir dakika, arkadaşlarımıza <laughs> oyuncaklarımızı göstereyim mi efendim? Efendim, iki dinozor karşı karşıya.
Evet de, o da kaşık.
Wow.
Bu da Koşuyor, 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 koşuyor. Arkana döndü ve kuru şey.
Evet. Kuyrukları mı savaş yapıyor artık? Evet.
Savaş yaptı.
Arkadaşlar bu da üç tane daha oyuncağımız var. Bakın şöyle gösterelim.
Anne bak kaçırdı.
Bu bir dakika anneciğim, bu çok güzel olacak. Hepsi aynı anda olacak biliyor musunuz? iki, bir tane daha olması lazım. Evet bu da üç.
Hayır anne, dördüncü de var.
Arkadaşlar şimdi emin misin? üç tane diyebiliyorum anneciğim.
Hayır.
Evet, ben buldum.
üç tane. üç tane anneciğim, doğru hatırlıyorum.
Anne, ben buldum.
Bakın şimdi arkadaşlar, evet vur anneciğim, hepsi birlikte dönecek. Çok güzel değil mi? Ahmet abi sen o.
Bak şuna bak şuna.
Evet. Sen orada ne yapıyorsun anneciğim ya? Başka neler var bakalım mı? İşte bu da trenin başı.
Fırında.
Evet.
Vagonların iç parçası. Fırıldak, onu döndürsene bir Halife.
Anne.
Çok güzel geliyor.
<laughs> Mavisi de vardı onun.
Anneciğim, anne, anne, anne.
Annem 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 annem.
Anne bak, onu tuğla almak için.
Evet oynarız tamam mı dışarıda onunla? Dinozor tekrar buraya atmışsın ya. Bu da bir tane böyle kendisi dönen bir trenimiz vardı ama o da bozuldu. Bu neymiş böyle saat kutusu.
Ee, her şey bozulmuş.
Bu neymiş? İşte bu kumandanın şeyi bu, arabası.
Anne seni yiyecek kuru kafa, kuru kafa örümcekler şeyi.
Oo, kuru kafa anahtarlık arkadaşlar bakın. Korkunç.
Aa, bu da trenin şeyi anne.
Wow. Ne anneciğim?
O trenin az önceki.
Evet o trenin vagonlarından.
Bir tane de kağıt bulduk şey arabanın rengi.
Bu ne kağıdıymış ya?
Anne, anne.
Arabanın renk bakma kağıdı.
<laughs> Evet. Bu da o nereden gelmiş buraya?
Anne, anne.
Tekrar bir sürpriz kutusu. Anneciğim bir dakika.
Anne bak.
Bunların halkaları ne? Ay kuru kafa oraya <laughs> geldi.
Anne, anne.
Efendim annem. Onlar birbirine takılmıyor anneciğim. Dur bakalım başka neler varmış. Onların halkaları nerede ya?
Aa, anne, anneciğim. Bak bir, onun sekiz parçası bir bak.
Efendim anneciğim. Evet o beyaz arabanın parçası.
Ay kuru kafalar. Ay, dur bir dakika.
O kuru kafa da her yere takılıyor ya.
Kuru hayır kuru kafa.
Bunun içinde de top vardı, o da o bile yok.
Kuru kafalar ağacı.
Başka ne varmış? Başka ne varmış?
Evet, anne dur anne.
Aa bu da akülü arabamızın kumandası galiba.
Evet de bak anne, anne, anne bak arkadaşlar bak.
Başka? Bu da mavi bir araba. Yine tekeri yok. Efendim anneciğim.
Bir sefer görüyor ya.
Hı.
Bir birisi tutuyor, kalacak burada.
Anne bak bunun burada da.
O öyle değildi işte.
Anne bak iki elinden mıstık olduğu için yapışıyorlar.
Evet. Aa, aferin sana anneciğim. Bakalım bu da diğer oyuncak kutumuzun şeyi, çekmek için olan yeri. Başka? Aslında bu da bir fener.
Anne bak açık göreceğim.
Ahmet abi gel bak, bu fener aslında. Dur ses çıkacak bak şimdi.
Anne bak.
Efendim anneciğim.
Bak açık göreceğim.
Ha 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 ha. Çok komik, çok çok. Bakalım başka ne varmış?
Anne baksana şu topa.
Anne şuna. Anne dur. Anne, anne bu da şey asıl ya.
Bu da ne böyle kafes gibi. Efendim anneciğim. Çal bakalım flütü. Oo, harika bir yetenek.
Anne, anne bir babana baksana iki dakika yüzüme.
Efendim anneciğim. Oo, arkadaşlar burnuma geldi top. Çok komik değil mi size göre?
Evet.
Ama acıdı.
Anne, Anne bir bak.
Başka ne varmış? Ahmet abi bu da senin çıngırağın. Sen bir kuzucuksun. Senin çıngırağın var.
Evet. Evet de bak senin kapın atıyor.
Efendim anneciğim. Sen de, ay, sen de mi top atıyorsun bana? Gıcıksınız ya.
Aa anne ayna. Ama bu anne bu nasıl şey olacak?
Evet. Hem tarak oluyor hem ayna oluyor. Evet anneciğim.
Anne, evet de bak atacağım.
Ya burada ne kadar çok karma karışık şeyler varmış. Şöyle ilginç bir şey daha bakıyor. Aa, inanamıyorum. Ahmet abinin de bebeklik diş fırçası bile burada. Bunun burada ne işi var oğlum, sana soruyorum. Hı?
Bilmiyorum.
Kimin dinozorun dişini fırçalıyoruz? Evet gel. Gel dinozorcuk gel. Senin dişlerini fırçalayalım bari bir işe yarasın. Fıçı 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 fıçı.
Anne, anne bak şunu atacağım.
Gel dinozorcuk, seni de fırçalayalım. Efendim.
<laughs> Hadi geldim.
<laughs> Çal bakalım. Ay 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 nasıl da güzel. Nasıl da güzel. Nasıl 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 da güzel. O da ne böyle? <laughs> Gargamel.
Bak anne, bak, anne bak.
Başka? Aa işte o onun parçasıydı.
Evet
Anne
Evet kırmış.
böyle.
Her şeyi kırmışlar arkadaşlar.
bak, anne bak, anne.
Gördüğünüz gibi ben de şimdi bu çatalı Ahmet abi batıracağım ve yiyeceğim Ahmet abi. Ahmet abi batıracağım ve yiyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördünüz.
Anne, anne bak atacağım.
Efendim anneciğim. Çal anneciğim, aferin sana. Sen bir müzisyen olacaksın. Aferin. Göbiş. Aferin göbiş.
Bak, anne bak, anne bak.
Tamam bakıyorum ben sana. Arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Tekrar bunları karıştıralım ve düzenleyelim.
Evet de ben böyle yapalım.
Efendim. Aferin anneciğim.
Anne baksana.
Aa evet çok güzel. Arkadaşlar o kadar çok şeyimiz var ki. Ama bazılarını bence atmamız gerekir.
Elim sıkıştı, elim kanadı.
Ah dur. Bazılarını atmamız gerekir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlarımıza bay bay yapalım anneciğim. Hoşçakalın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun ve like atın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.